Merhabalar, Spiritüel Kahve Falı'ndan herkese hoş geldiniz. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek başlıyorum. Sizleri fazla bekletmek istemiyorum ama şimdiden teşekkürler yorum ve beğenileriniz için. Sağ olun. Bir kavuşma görüyorum. Biraz üzüntülü, buruk bir kavuşma ama duygusal olarak birbirinizi yaraladığınız fakat ayrı da yapamadığınız bir insanla bir araya gelip içten bir hani günah çıkarma diyeyim isterseniz, içten bir şekilde hatasını anlamış, iki tarafta hani birbirinden ayrı yapamayacağını anlamış bir şekilde kırgınlık gidiyor aradan. Güzel bir kavuşma görünüyor. Bu kavuşmanın arkasından da gelecek bir kısmet var. Şöyle hani onsuz yarım kaldığınız bir insansa demek ki bu kavuştuktan sonra artık hani daha tam, daha bütün hissederek kendinizi daha böyle bir şeylerin üstesinden gelebilecek, bir şeylerin üstüne gidebilecek durumdasınız. Ayrıca burada o kişiyle karşı karşıya gelmişsiniz. Onun haricinde burada birbirini tamamlayan, iç içe geçen iki tane yapboz parçası var. Bu da yine onunla ilişkili. Bu insanla birbirinizi tamamlayan, bütünleyen bir elmanın iki yarısı gibisiniz. Yakın zamanda aranızda ayrılık yaşayan, sevdiğiyle küsen var mı bilmiyorum. Altınızda da burada kavuştuğunuz yerin hemen altında iki tane anahtar var. Bakın yani ikinizin de anahtarı birbiriniz aslında, kilidi de birbirinizsiniz. Çok güzel çıkmış yani gerçekten birbirinizi açacak olan anahtar siz yine kendinizsiniz. Bu kavuşmadan sonra sıkıntılar da hani sıkıntılar da altta kalmış oluyor, yani sıkıntıların üstüne çıkmış, üstesinden gelmiş olacaksınız. Yani bir iki hafta içerisinde yaşanacak bu kavuşma arkadaşlar, öyle uzak bir zamanda değil. H harfi, Hatay'ın H'si. Bunun üstünde bir kese var, böyle altın kesesi gibi. Böyle bir yerden veya bir insandan göreceğiniz bir maddi yardım, belki bir işle ilgili bir hani kazanım, dolaylı olarak maddiyat getirecek bir kazanım olabilir. Bu da aydınlık çıkmış. Biraz böyle beklentilerden, hayal kırıklıklarından birikmiş, nasıl denir, maddi sıkıntılardan sonra gelecek bir ferahlama yaratacak bu size. Hani birikmiş böyle borçlarınız vesaire olabilir veya hani beklentiniz olmadığı için gelecek bir para beklentiniz olmadığı için biraz ümitsiz bakıyor olabilirsiniz. Bütün bu sıkıntıların üstüne gelecek bu H harfinden gelen kese diyelim.
Her işe burnunu sokan bir yılan var. Biraz böyle cüsse olarak kaba saba, iri yapılı, hafif görünen bir kişi çevrenizde. Kendi işine bakmıyor, herkesin işine burnunu sokuyor. Bulunduğu ortamda sanki oranın muhtarı oymuş yani. İş yerinizde olabilir, sosyal çevrenizde olabilir. Hani buraların benden sorulur gibi herkesin sen ne yaptın, öteki ne yapıyor, beriki ne yapıyor, herkesten haberi var. Her şeye hakim olmaya çalışıyor ama haddi değil, ama görevi değil, ama pozisyonu değil. Bu kişinin üstüne çok fazla yük yüklenmiş. Bu merakı yüzünden başına iş açacak. Yani sırtına iki tane kuyruğuna şey bağlamış. Arkasından gelen iki tane vagon gibi bir şey var. Bunlar sıkıntı, bunlar dert kasası gibi. Şurada bakın arkasına böyle tren gibi bağlamış. Kendisi de böyle eğilmiş sanki, görüyor musunuz? Başından böyle başı yılan gibi yani, gövdesi bir insan eğilmiş. Her şeye burnunu soktuğu için öğrenmemesi gereken şeyleri de öğrenmiş. Ve şimdi hani bunları saklamazsa, bu kutular kapalı kalmazsa bu kişinin başı yanacak. O yüzden böyle eğilmiş, hani boynu kıldan ince, boynunu böyle eğmiş. Kime karşı ne işlemişse artık bir şekilde bunu saklamakla yükümlü kalmış. Haddinden fazla taşıyamayacağı şeyin altına girmiş ama arkasından da buradan bakanlar var. Yani bu sırrı öğrenecek iki kişi var burada. Bu açığa çıkacak. Bu açığa çıkınca bu insanın işi bitecek. O ortamda, bu artık iş yeriniz mi neresiyse bu ortamdan uzaklaştırılacak bu kişi. Siz de buradasınız bu arada. Burada durup bakan böyle bu durumu oh nihayet yaptığını buldu, layığını buldu der gibi burada bakan da sizsiniz. Bir yerde kökleniyorsunuz. Bir artık böyle hani yerinizi sağlama alma, sabitleştirme, oradaki konumunuzu resmi olarak veya hani bir şekilde garantiyle, garanti altına alma diyelim. Elde ettiğiniz ama hani üzerinde biraz eğreti oturduğunuz bir makam olabilir bu. Orada yerinizi sağlamlaştırıyorsunuz. Bu bir ilişki içinde söz konusu olabilir. Bir insanın hayatındaki yerinizi de sağlamlaştırmak olabilir. Hani bir evlilik gibi bir şeyle, söz gibi bir şeyle ya da hani böyle bir şey olmasa da, resmi bir söylem olmasa da bu insanın tavrıyla hani artık onun gönlüne taht kuran kişi de olabilirsiniz. Orada artık bulunduğunuz yerde kökleniyorsunuz. Bu anlamda bir şeyiniz var. Değişmeyecek artık, sabitleme, bir şeyi sabitliyorsunuz ve çok aydınlık bir şekilde hani bir fidanın kök salması gibi artık yerinizi buluyorsunuz. Burada mitolojik bir figür var.
Yani sırtında da bir balıkla geliyor. 5 vakte kadar, 5 gün herhalde, bu 5 gün daha uzak olduğunu sanmıyorum ama en kötü ihtimalle 5 hafta diyelim. Sırtında balıkla gelen, baş kısmı insan, gövdesi at olan bir mitolojik karakter var biliyorsunuz. Geliyor size böyle hani ilahi tarafından artık, yani beklemediğiniz bir şekilde hiç ummadığınız şey çıkabilir karşınıza, fırsatlar. Güzel kısmetiniz geliyor. Hayatınız böyle değişmek üzere ve ne kadar değişebileceğini hayatınızın gerçekten tahmin bile edemezsiniz. Hani bir ay sonra dönüp bakıp da bu 5 hafta geçtikten sonra ne kadar büyük bir dönüşüm yaşadığınızı görüp hani bu kadarını ben bile düşünemezdim diyeceksiniz büyük ihtimalle. Gerçekten böyle önemli. Sonradan geriye dönüp baktığınızda çok önemli bir yol ayrımından geçtiğinizi, çok önemli bir dönüm noktasından geçtiğinizi fark edeceksiniz. Büyük ölçüde hayatınız böyle değişiyor, dönüşüyor, arınıyor. Artık ne derseniz siz adına. Bir gemi var, gidiyor. Siz yani bu böyle bayağı başını alıp uzağa giden bir gemi gibi böyle ufukta hani arkasına bakmadan böyle karadan şeyini koparmış, yani karadan çıkmak üzere biraz böyle açılmış, geri dönmeye de hiç şeyi yok gibi görünen bir gemi. Büyük, iri, artık hani böyle geri dönülmez bir karar gibi, büyük bir karar. Ağızdan bir kere çıktı mı artık geri adım atması mümkün olmayan bir karar. Böyle bir yola çıkıyorsunuz, bir karar alıyorsunuz ve bunun geri dönüşü yok. Yani arkasında duracağınız, artık dümene geçti mi hani öyle keyfinize göre süremeyeceğiniz bir sorumluluk, bir kendi kendinize vereceğiniz bir karar, bir ahit, geleceğinizle ilgili böyle bir şey yapacaksınız. Büyük bir şeyin aşamasındasınız, yani daha böyle kıyıdan henüz uzaklaşmış, bağını koparmış ve önü artık alabildiğine hani nereye gider, hangi denizlere gider, hangi okyanuslara gider, önü belirsizliklerle dolu ama bir o kadar güzel açık denizlere gidebileceği, hani anlatabildim mi bilmiyorum. Büyük kararların eşiğindesiniz şu anda. Yani bu bahsettiğim hayatınızdaki o dönüşümle beraber eş zamanlı gerçekleşecek bir şey. Yeni bir kalabalığa giriyorsunuz. İkiye ayrılmış bir kalabalık. Sanki böyle ikili bir parçadan oluşan aslında bir bütün. Hani iki şey gibi düşünün. Mesela İstanbul gibi Anadolu yakası ve Avrupa yakası var. Hani iki parçadan oluşan bir yer gibi düşünün bunu. İki ayrı kalabalık ama o iki ayrı kalabalığı birbirine bağlayan bir ince bir bağ gibi, iki bina arasında böyle bir köprü, geçiş, bir kapı olduğunu düşünün. Böyle bir ortama gidiyorsunuz. Bu gemiyle gittiğiniz yerden bahsediyorum. Bu verdiğiniz kararın sizi götüreceği yerden bahsediyorum. Böyle iki kalabalık var. İki kutuplu bir şey ve ikisi de birbirinden güzel.
Hani böyle bir ayağım Asya'da, bir ayağım Avrupa'da sanki dans ediyorum. Böyle sizi genişletecek bu anlamda iki kutup, hani sizin çok yönlülüğünüzü, böyle çift yönlülüğünüzü daha doğrusu pekiştirecek bir şey olarak görünüyor. Daha hani böyle tam kapasite çalışmak, sanki bir vücudun işte tek böbrekle çalışan bir vücudun ikinci bir böbreğe kavuşması gibi düşünün bunu. Böyle bir potansiyelden söz ediyorum. Yani artık çoğalıyorsunuz. Kapasitenizi arttırıyorsunuz. Hayattan aldığınız verimi arttırıyorsunuz. Bu vereceğiniz karar o kadar büyük bir karar ki kendiniz için. Tamamen her şeyi ya hayatınızı bugüne kadar olan ne varsa böyle geride bırakıp artık yeni ufuklara açılıyorsunuz. Yani önünüz apaydınlık, yani alabildiğine. A ve C harfleri, bir de F harfi. A, C ve F harfleri size böyle şey mantarlar arasında çıkmış bolluk, bereket, hani neyle ilgili hayatınızda böyle çoğalsın istiyorsanız, bereketlensin, daha fazla olsun istiyorsanız bu harflerle bir bağlantısı var. Bu harflerin altında arayın, bu harflerin etrafında arayın aradığınız şeyi. A, F ve C harfleri güzel çıkmış. Biraz uzakta çıkmış ama çok hani bir o kadar da uzak olduğu kadar güzel çıkmış yani. Bazı şeyler için böyle çok uğraşırsın, çok yol kat edersin ama ettiğine değer ya. Öyle bir şey bu. 7 vakte kadar bir haber alacaksınız. Biraz can sıkıcı bir haber. Hoşunuza gitmeyecek ve bu haber üstüne bir böyle 4-5 saatlik bir yolculukta, bir kısa yolculukta yapmanız gerekebilir. Bir insan var sizi karşılayacak gideceğiniz yerde. Gözleri çok belirgin bir insan. Evet, yani bu insanın çağrısı üzerine gideceksiniz zaten gelen haberde, ama artık hani onun mu bir sıkıntısı var, farklı bir sıkıntı mı var, orası belli değil ama bu sıkıntı için sizi çağıracak yanına bu insan. Bir pazarlık, bir tokalaşma ve bir insanın hayatı üzerinden bir insanla ilgili iki kişi tokalaşıyor. Tam tokalaştıkları noktada iki elin üstünde bir başka küçük bir insan var. Burada ben böyle çirkin bir pazarlık görüyorum. O ellerin üstündeki insan da küçük çıkmış bir çocuk gibi. Bakın bir kişi burada, bir kişi burada. Uzatmışlar ellerini, tokalaşıyorlar. Görüyor musunuz? Arada bir çocuk var. Bir çocuğun sanki böyle hani anmak istemiyorum böyle şeyleri.
Çocuk tacirleri falan var ya, buna benzer bir şey gibi böyle hani bir çocuğun hayatı üstünden, belki çocuğun fikri alınmadan onun eğitimiyle ilgili, geleceğiyle ilgili buna benzer bir karar, belki hani bir sağlık problemiyle ilgili olabilir örneğin, kendisi adına hani büyüklerin karar vereceği bir şey ama çocuğun hayrına değil gibi. Yani burada bir şey söz konusu, çirkin bir pazarlık söz konusu. Yani eğer mesela çocuğunuz varsa ve çocuğunuzla ilgili bir durum gündemdeyse, örneğin bir sağlık problemi varsa, hani doktor diye bir şarlatan doktora denk gelmeyin mesela. Dikkat edin yani çocuklarla ilgili konularda ve çocuğunuzla ilgili konularda, kimin çocuğu olursa olsun daha doğrusu, önemli kararlar alırken kesinlikle hani kiminle anlaştığınıza, çocuğu kime emanet ettiğinize, bir bakıcı tutmak bile, bir bakıcıyla anlaşmak için bile olsa karşınızdakinin kim olduğuna lütfen çok dikkat edin. Burada şu kişi bir kötülük abidesi olarak çıkmış. Burada hani böyle tokalaşırken işte el numarasıyla böyle şey çalanlar vardır ya, işte saatini çalanlar falan. Burada öyle bir hile yapacak bir kişi bu. Bu pazarlık sırasında hani kazanayım derken kaybedebilirsiniz. Bu da bir aklınızın köşesinde olsun lütfen. Çevrenizde herhangi bir çocukla ilgili bir konuda lütfen çok dikkatli olun. Bir soru işaretiniz var. 3 kişiyle ilgili, 3 kişinin bulunduğu bir ortamla ilgili artık hani üçü beraber mi ağız birliği mi yapmış, yoksa birbirlerinden haberi yok da hani bana o, yani böyle bu üçü bana oyun mu kurdu yoksa doğru mu söylüyorlar? Bu konuda bir soru işaretiniz olacak. Hani üçü ağız birliği yapmış da size aynı yalanı mı atıyor, yoksa gerçekten de hani söyledikleri birbiriyle örtüşüyor, demek ki doğruyu mu söylüyorlar? Bu konuda bir şüpheniz olacak. Böyle bir geri çekilip düşüneceksiniz. Bu kişileri uzaktan gözlemleyeceksiniz. Ondan sonra karar vereceksiniz. O üç kişiden ikisi şey görünüyor. Hani bir tanesi gerçekten doğru söylüyor ve hani diğerleriyle bir bağı yok ama iki kişinin bağı var. İki kişi hakkında soru işaretiniz doğru olabilir. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Dilim damağım kurudu. Ben de su içeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.